Aritmetik Matematik'ten herkese selam. Ben Huri.
Ben Nuri. Bugün sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı 5. Sınıf Matematik Kazanım Kavrama Testi 2 Doğal Sayılarla İşlemler konusunu çözeceğiz.
Birinci sorudan başlayalım. 34.008 ile 79.094 işleminin sonucunu bulacakmışız. Hemen alt alta yazalım ve toplayalım. 34.008, 79.094. Evet Nuri, senle toplayalım mı?
8 ile 4'ü topladık 12, elde var 1. 0 ile 9'u topladık 9, 1 de vardı 10, 10'un 0 elde var 1. 0 ile 0'ı topladık 0, elde 1 vardı onu da yazıyoruz. Elde sayımız kalmadı. 9 ile 4'ü topladık 13, 13'ün 3'ü elde var 1. 7 ile 3 topladık 10, elde 1 vardı 11.
Evet, teşekkürler. 113.102 sonucumuzu bulduk. Cevabımız A seçeneği. Evet, yandaki soruya geldik. 486 ile 209 çarpma işleminin sonucunu bulmamızı istiyor. 486'yı ve 209'u alt alta yazıyoruz. Çarpma işlemini yapalım. Hadi Nuri, senle yapalım. 9 kere 6.
54, 54'ün 4'ünü yazacağız. Elde var 5.
Evet.
9 kere 8 72, 72 elde 5 vardı 77.
Elde 5'i de unutmuyoruz. 77. Elde şimdi kaç var?
7.
Elde 7 var.
9 kere 4 36, elde 7 vardı.
43. Devam edelim. Artık elde kalmadığı için bu eldeyi kapatabiliriz. Şimdi sıra geldi sıfıra. Sıfırın altından yazmaya devam edeceğim. Nuri, sıfırı neyle çarparsam çarpayım yine kaç çıkacak?
0 çıkar.
0 çıkacak. 0 çarpı 6 0, 0 çarpı 8 0, 0 çarpı 4 yine 0.
Harika.
O halde devam edelim. Şimdi geldik 2'ye. 2'yi çarpacaksak 2'nin altından yazıyoruz. Onun sınırından. 2 kere 6 elde var.
12, 1, 16, elde 1 vardı, 7, elde yine 1 var.
2 kere 8
2 kere 4, 8, elde 1 vardı, 9.
9. Şimdi artık toplama işlemimizi yapabiliriz. 4 herhangi bir şey yok. Ne yazacağım?
Direkt 4 yazacağız.
Evet.
Sonra 7.
7
3 ile 2'yi toplayacağız, 5.
5
7 ile 4'ü topladık, 11. 11'in 1 elde var, 1.
evet.
9, 9 elde 1 vardı, 10.
10. İşte bu kadar. Eldemiz artık yok. Sonucumuzu da bulduk. Sonucumuz 101.574. Yani C seçeneği.
Hemen devam edelim. Güzel sorulara geldik. Nuri, üçgen, kare ve yuvarlağın toplamının 19 olduğunu bana vermiş. O halde diyor bu toplama işleminin sonucunu bulalım diyor. Hadi senle birlikte yapalım. Ben yuvarlak, üçgen ve karenin 19 olduğunu biliyorum. O halde bana şurayı söyler misin? Şu üçünün toplamı alt alta toplarsam kaç yapacak?
19. 9'u yazacağız.
19.
Elde var 1.
Evet, 19'un 9'u elde var 1. Yine geldik bak, dikkat edersen yine kare, yuvarlak ve üçgen var. Bunların toplamı kaçtı?
Yine 19. Elde 1 vardı 20.
20 yaptı. Bu sefer elde.
Şimdi elde 2 var.
Harika. Yine geldik üçgen, kare, yuvarlak. Yine bunların toplamı kaç?
19. Elde 2 vardı 21.
21. Elde var 2. Şimdi toplayalım bakalım. 7, 6 daha 13, 8 daha
13. 21.
21. 2 de elde vardı.
Elde 2 vardı 23.
23. İşte bu kadar. 23.109 bizim cevabımız. Yani D seçeneğim. Hemen yandaki soruya geçiyoruz. <clears throat> Bir bölme işlemi verilmiş. 9708 ile 24'ü bölmemizi istiyor. Ne yapalım? 9'un içinde 24 var mı Nuri?
Hayır.
Yok. O halde 97'nin içinde arayacağız.
97'nin içinde arayacağız. Evet.
97'nin içinde 24 kaç kere sence?
4 defa var.
4 kere mi var?
Evet.
Süper. 4 kere 4 16, elde var 1. 4 kere 2 8, 1 de elde 9. Hemen çıkaralım. İstersen daha rahat bir yerde de yapabiliriz. Şöyle bir işlemi tekrardan yazayım. 9708 24'e bölüyorum. Bakın ne yaptık? 97'nin içinde 24. 4 kere dedik. 4 kere 4 16, elde var 1. 4 kere 2 8, 1 de elde 96. Çıkarttım. 1 kaldı. 1'in içinde 24 var mı Nuri?
Yok.
Yok.
O yüzden
O yüzden 0 aşağı indiriyorum. Onun içinde 24 var mı?
yine yok.
Yine yok. Biz iki defa yok dediğimiz için bölüme gelip bir tane 0 atıyoruz. Devam edelim. Bu sefer kimi aşağı indireceğiz?
8'i.
8'i. 108'in içinde 24'te kaç kere? 4 kere. Ne yaptı yine? 96 çıkarıyorum. 2. 10'dan 9 çıktı 1. Dikkat ederseniz kalanlı bir bölme işlemi 12 kaldı. Bize bölümü soruyor. Bölüm gördüğünüz üzere 404 çıktı.
Devam edelim. Bir sonraki soruya geldik. 84.213'ten 7.196 sayısını çıkarmamızı istiyor ama bunu tahmin yaparak istiyor. O yüzden biz normal bir şekilde çıkarmayacağız. Biz tahmin cümlesini, kelimesini gördüğümüz an yapacağımız şey yuvarlama. 84.213'ü gelin binliğe yuvarlayalım. Binliğe yuvarlarken hemen bir sağındakine bakıyorduk. 5'ten küçük 2 var. O halde ne yapıyorum? Aşağıya binliğe yuvarlıyorum. Yani 84.000. 7196'ya bakalım. Binliğe yuvarlayacağım. Hemen sağına baktığımda 1 var ve o da 5'ten küçük olduğu için aşağıya yuvarlıyorum. 7000. İşte bize tahmini sonucu bulmamızı istiyor. Tam olarak bu. Çıkarmamızı yaparsak kaç çıkıyor Nuri?
77.000.
77.000. İşte bu kadar. Bir sonraki soruya geçelim. Bir trende 1453 yolcu seyahat edecektir. Bu trende her bir vagon 49 yolcu alabildiğine göre en az kaç adet vagon gerekir? Şöyle vagonlarımızı çizelim. Kaç vagon olduğunu bilmiyoruz. 1453 yolcu seyahat edecekmiş. İstanbul'un fethi kadar fethi sayısı verilmiş. 49 yolcu biniyormuş. O halde her bir vagon 49 yolcu alacak. O halde ne yapıyoruz? Yolcu sayımızı vagon sayımıza, vagondaki yolcu sayımıza bölüyoruz. 1'in içinde 49 yok, 14'ün içinde 49 yok, 145'in içinde 49 2 kere. 2 kere 9 18, elde var 1, 2 kere 4 8, 1 de elde 9. Şimdi çıkarma işlemini yapalım. 5'ten 9 çıkmaz haliyle gittik. Komşudan onluğumuzu aldık. Ne oldu? 15'ten 8 çıkarmış olduk. 7. Burası 3 kaldı. 3'ten 9 çıkmaz. Onluğumuzu aldık. Burada 0 kaldı. Burada ise 13 oldu. 13'ten 9 çıktı. 4. Burada 0 kalmıştı. Haliyle 0 yazmamıza gerek yok. 47'nin içinde 49 yok. 3'ü aşağıya indiriyorum. 473'ün içerisinde 49 kaç kere? 9 kere. 9 kere 9 81. Elde var 8. 9 kere 4 36. 8 daha 44. Çıkarma işlemimizi yaparsak 2, 3 ve 0. Dikkat ederseniz 29 tane vagon oluştu. Ama biz 1453 yolcunun hepsini seyahat ettirmek istiyoruz. O halde ne yapmalıyız? Bu kalan 32 yolcu için de haliyle bir vagona daha ihtiyacımız var.
Ne diyeceğim o zaman? 29 yolcumuz var ve bir de kalanın anlamı diyoruz biz buna. Bir de 32 yolcu için ayrıyeten bir vagon gerekli. O halde toplam 30 vagon yapmış oluyor. Cevabımız C seçeneği. Hemen gelelim bir diğer soruya. 4500'ü 50'ye bölme işleminin sonucunu bulmak için aşağıdakilerden hangisi yapılırsa doğru sonuca ulaşılamaz diyor. Kolay bölme yöntemlerini daha öncesinden görmüştük. Bakalım şimdi de hatırlayacak mısınız? 4500 sayısından 2 sıfır silinip elde edilen sonuç 2 ile çarpılırsa. 4500 sayısından 2 sıfır silmek demek aslında 100'e bölmek demek. Ben 100'e değil 50'ye bölecektim. 100'e bölersem demek 2 kat daha fazla böldüğüme göre aynı sonuca ulaşabilmem için 2 ile ne yapmam gerekiyor? Çarpmam gerekiyor. Çünkü fazladan bir daha bölmüştüm. O halde ben bunu yapabilirsem doğru sonuca ulaşabilirim. 45 sayısı 5'e bölünüp elde edilen sonucun sağına 0 eklenirse, hadi gelin bir sonucu bulalım. Bakın kolay yoldan bölmeyle sıfırları götürdüm. Sonucum 90 çıktı. Bakalım aynı şeyleri elde edebiliyor muyum? İlkinde de yine aynı şeyi yapabilirsiniz. 100'e bölünce 2 tane sıfır sildim. Sil diyor bana zaten. 2 ile çarptım. Yine 90 sonucunu elde ettim. Bunu da ulaşabildim. 45 sayısı 5'e bölünüp elde edilen sonucun sağına bir sıfır eklenirse. 45'i 5'e böldüm 9. Yanına bir sıfır ekledim. Yine 90 sonucumu buldum. 4500 sayısı 10'a bölünüp elde edilen sonuç 5'e bölünürse 10'a bölmek demek o sayıdan bir sıfır silmek demekti. 450'yi de daha sonra 5'e bölersem yine 90 sonucunu elde ettim. D seçeneğine bakalım Nuri. 450 sayısı 5'e bölünüp elde edilen sonucun sağına 2 sıfır eklenirse 450'yi 5'e bölersem 90 olur. Yanına 2 sıfır eklersem çok büyük sayı elde ederim. O halde demek ki ben böyle yaparak bu sonucu elde edemem. Cevabım D seçeneği. Evet Nuri, şimdi sen oku.
Yukarıdaki doğal sayılarla yapılan bölme işlemine göre B'nin alabileceği en büyük değer aşağıdakilerden hangisidir?
Çok güzel. Ben B'yi bölümle böleni çarparak bulurum. Ama burada kalan da var. Kalan en fazla kaç olabilir Nuri?
15.
15. Biz biliyoruz ki bölenden daha büyük olamaz. Çünkü düşünün 17 olsa kalan 17 olamaz. Çünkü 16'ya bir daha bölünebilir. Demek ki bölünemeyen bir sayı olduğuna göre 16'dan kesin küçük olmalı. Bana B'nin alabileceği en büyük değeri sorduğu için K'ya ben en fazla değeri vermeliyim. O halde K en büyük 16'dan küçük olan, hemen küçük olan 15 sayısı olabilir. O halde ne yapacağım B'yi bulmak için? 25 ile 16'yı çarpacağım. Ardından kalanı yani 15'i üstüne ekleyeceğim. Hemen çarpalım. 25 ile 16'yı çarpıyoruz. Evet Nuri, bana yardım eder misin?
6 kere 5 30. Elde var 3.
Evet.
6 kere 2 12. Elde 3 vardı 15.
15 artık eldeniz kalmadı. Aşağıya geçiyorum. Şimdi 1'deyim. 1'in altından yazıyorum.
1 ile 5'i çarptım.
1 ile, evet.
1 ile 5'i çarptım 5.
Evet.
1 ile 2'yi çarptım 2.
1 ile 2 çarptım 2. Şimdi artık toplama işlemi yapabilirim.
0. 5 ile 5 topladım 10. Elde var 1. 2 ile 1'i topladım 3. Elde 1 vardı 4.
4. 400'ü buldum. Demek ki bu kısım 400'müş. Bir de üzerine 15 ekler isem sonucum 415 çıkar.
415.
Teşekkürler Nuri. Hemen diğer soruya geçelim. Doğal sayılarla yapılan bir bölme işleminde bölen 6 olduğuna göre kalanın alabileceği değerler toplamını bulalım. Biraz önceki soruya benziyor değil mi? Bölen 6 olursa biz kalanı 6'dan ne diye düşünmeliydik?
Küçük.
Küçük. O halde biliyorum ki kalan 6'dan küçük olmalı. Alabileceği değerler toplamını söylüyor. Doğal sayı olduğu için kalan da bir doğal sayı olacak. Doğal sayıları sayabiliriz. Sıfırdan başlıyorum. Kalansız bir bölme değil mi?
Evet.
Sonra 1 olabilir kalan, 2 olabilir.
1, 2, 3, 4 ve 5.
Evet. 5, 6 olamaz çünkü kalan 6 olursa yine bölünür. Kalansız bölmeye gider. Demek ki alabilecek değerlerim bunlarmış. Bana bunları toplamamı istiyor. Hadi topla Nuri.
5, 4 daha 9, 3 daha 12, 2 daha 14, 1 daha 15.
Evet. İşte bu kadar. Kalanları da topladık. 15 yaptım. Gelelim diğer soruya.
Yukarıdaki çarpma işlemlerinde çarpanlar en yakın onluğa yuvarlanarak işlemlerin sonuçları tahmin ediliyor. Hangilerinin tahmini sonucu gerçek sonuçlardan en büyüktür?
En yakın onluğa yuvarlayalım. 54'ü onluğa yuvarlamam için hemen sağındaki sayının 5'ten küçük ya da büyük olduğuna bakıyordum. 5'ten küçük olduğu için aşağıya yuvarlayacağım. 50 ile 20'yi çarpacağım. Dikkat ederseniz bana diyor ki gerçek sonuçtan büyük olanları soruyor. Bir yerde 54 ile 20'yi çarpmıştım. Yuvarlayınca 50 ile 20'yi çarptım. Sence gerçek sonuçtan daha mı büyük çıkar, daha mı küçük çıkar?
Daha küçük çıkar.
Daha küçük çıkar çünkü sayılarım küçük oldu. O halde biri eliyorum. Diğerine bakalım. 58. Onluğa yuvarlayacaksam hemen sağındaki birler basamağına bakıyorum. 8 5'ten büyük olduğu için ne yapıyorum? Hemen yukarı onluğa yuvarlıyorum. 60'ı 30'la çarpmamı istiyor. Gerçek sonuçta 58 30'u çarpacaktım Nuri. Ama şimdi 60 ile 30'u çarpacağım. Sence gerçek sonuçtan daha büyük sonuç mu elde ederim?
Evet, daha büyük bir sonuç elde ederiz.
Evet, o halde ikinciyi onayladım. Geldim 27 ile 50'yi çarpmaya. 27, bakıyorum birler basamağına 7. 5'ten büyük olduğu için yukarı yuvarlıyorum. 30 ile 50'yi çarpacağım. Dikkat ederseniz gerçek sonuçta 27 ile 50'yi çarparken tahmini sonuçta 30 ile 50'yi çarpıyorum. Sence gerçek sonuçtan daha büyük bir sayı mı elde ederim Nuri?
Evet, yine daha büyük bir sayı elde ederiz.
Yine büyük bir sayı elde ederim. O halde bunu da onayladık. Şimdi 41 ile 60'a bakalım. Birler basamağına baktım. 5'ten küçük olduğu için 41'i aşağı yuvarladım. 40 ile 60'ı çarpmalıyım. Gerçek sonuçta 41 ile 60'ı çarparken tahmini sonuçta 40 ile 60'ı çarpıyorum. O halde sonucum gerçek sonuçtan nedir Nuri?
Daha küçük olur.
Daha küçük olur. O halde bakın hiç çarpma işlemi yapmadan anladık. 2 ve 3'ün gerçek sonuçtan daha büyük çıkacağını gördük. Cevabımız B seçeneği. Hemen diğer soruya geçelim. Son iki sorumuz kalmış. Verilen işlem aşağıdaki yöntemlerden hangisi kullanılarak yapılmıştır? <clears throat> Nuri, dikkat edersen sanki onluklara ayırmış. 26, 10, 8, 34. Onlukları ve birlikleri ayırdıktan sonra topladığı için cevabımız zaten hiçbir şey demeden ne diyoruz?
B şıkkı oluyor. Onlukları ve birlikleri ayırarak toplama.
Evet Nuri. Ve son sorumuza geçtik.
Yukarıdaki çarpma işlemine göre kare, üçgen ve yuvarlak toplamı kaç eder?
Evet, hemen bakalım Nuri, sen bana yardım et. Üçgenle 6'yı çarpmışız, 2 çıkmış. Acaba üçgen kaç olsun ki ikili bir şey çıksın çarpınca?
Üçgen, 2 ile 6'yı çarparsak 12 yapar.
Evet, 2 ile 6'yı çarparsam 12 yapar. Elde de 1 var. Bunu unutmayalım. Üçgenimiz 2. Şimdi gelelim buraya. Kare ile bir şeyi çarpacağım ama önce bir yuvarlağı bulalım. Ne dersin? Dikkat edersen 2'yi aşağı direkt indirmiş. Yuvarlakla 0'ı toplamış, 9 yapmış. O halde daire sence kaçtır Nuri?
Daire 9 olur o zaman.
Daire kesinlikle 9. Çünkü 9 ile 0'ı toplarsan 9 yapar. Dairenin de 9 olduğunu bulduk. Şimdi gelelim kareyi bulmaya. 2 kere 6 12, elde var 1. 2 ile kareyi çarpacağım ve 1 ekleyeceğim, 9 yapacak. Kaç olsun Nuri?
4 olabilir.
4 olabilir. Bakalım uyuyor mu? 2 kere 4 8. Elde var 1 9. Evet uydu. Ama 2 kere 4 8. Ama buraya 9 yazılmış. Demek ki eldeli olması lazım. Kare 4 değil. Bakın denedik ve yanıldık. O halde kare 4 değil de başka ne olabilir Nuri?
9 olabilir.
9 olabilir. 2 kere 9 18. 1 de elde 19. Aa, evet oldu. Yine elde birimiz var. 2 kere 4 8. 1 de elde 9. Gerçekten demek ki karemiz 9'muş. O halde bunların toplamını bize soruyor. Topladık ve sonucumuz kaç çıktı Nuri?
20.
20. Bu testimizin de sonuna geldik. Aritmetik Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki testlerde görüşmek üzere. Huri ve Nuri sizlerle. Hoşça kalın.